Tımbalı peteğinde bugünün konukları Türk Halk sevilen sesi Latif Doğan, usta sunucu Sela ve ünlü manken İpek Tanrıyer'dir. <Sessizlik> Kapital <Sessizlik> 500 sıralamasındaki her 10 başarılı şirketten 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı, 7'si, 8'i, 9'u Türkcell'le çalışıyor. Kapital 500'e girmeyi hedefleyen yüz binlerce başarılı şirket de Türkcell'le çalışıyor. Sizin şirketinizde onlardan biri olsun istemez misiniz? İşinize Türkcell gücü! Kurabiyeleri yaparken hepsinin şarkılarını dinledik. Bu arkadaşım pişirdi. Bu arkadaşım ısıttı. Bu da bana yardım etti. Çok memnun oldum tanıştığıma. Görüşürüz. Çok yakışıklı değil mi? Ben büyüyünce onunla evleneceğim. Hayranlık uyandıran Vestel Ankastre serisi. Vestel, dost teknoloji. Ben Defne Samir. Televizyon dünyasında olduğum için iyi görünmem önemli. Farklı anti-aging problemlerine karşı birçok farklı krem var. Ama ben aradığım her şeye sahip bir krem buldum. Olaydan Total Effects, yaşlanmanın yedi işaretine karşı savaşır. Cildimin daha genç görünmesi için ben kremimi Olay Total Effects ile değiştirdim. Siz neden değiştirmiyorsunuz? Olay ile cildimi seviyorum. Vestel'de davlumbaz, ocak ve fırından oluşan üçlü ankas resetleri 899 liradan başlayan fiyatlarla. Vestel, dost teknoloji. Baba, Şirketle ilgili önemli bir karar vermemiz gerekiyor. Ben sana her konuda güveniyorum. Ama şimdi senin deneyimine ihtiyacım var. Oğlum, doğru kararlar almak için önce iyi araştırmalısın. Hedeflerini iyi belirlemelisin. En önemlisi medyayı yakından takip etmelisin. Medyada sizinle ilgili çıkan her türlü haberden haberdar olmanız için Interpress 1940'tan beri yanınızda. Önümüzdeki İstanbul Film Festivali 2-17 Nisan. Biletler Festival Sinemaları ve Biletix'te. Hafta içi gündüz seansları 4 lira. Festival sponsoru Akbank. Ayrıntılı bilgi için iksv.org. Bulaşıklarınızı kirli bir lavaboda yıkar mısınız? Ya kirli bir bulaşık makinesinde? Dışarıdan temiz görünse de makineniz içinde biriken yağ ve kireçle kirlenir çözüm finish makine temizleyici. Her yıkamada mükemmel sonuç için makinenizin önemli parçalarında biriken yağ ve kireci söker. Daha temiz bir bulaşık makinesi daha temiz bulaşıklar demek. Finish. Pırlanta kadar mükemmel. Bulaşık makinenizdeki kötü kokulara artık son. Finish Deo Limon istenmeyen kokuları giderir, makinenizin temiz ve ferah kokmasını sağlar. oyunu Uno 40 yıldır sizlerle. İmzasını alamayacağım. Bana bırak. Bırakın Sevdiklerine küçücük bir mutluluk vermek için içindeki kahraman ortaya çıkarsın. Nasılsa yeni Omo Power Star sistemiyle en zor lekelerin üstesinden gelir sen benim tek kahramanımsın. kirlenmek güzeldir. Geçen bize gittik maç izleyeceğiz. E ama dekoder gitmiş. Ne yapacağız ne yapacağız? Döndük eve geldik. Maç var dekoder yok. Helal olsun Zeynep'e. Nasıl oldu bu iş? Mucizeleri bu kadınlar yaratır, yenilikleri aşık uydu alıcısını içinde barındıran, dijital yayınları LCD'ye sığdıran All in One teknolojisi Arçelik'ten. Olmaz be abi. Olmaz be abi. Bence olmaz. Olmaz Ali. Öyle bir olur ki. Biz Pegasus olarak herkesin uçabileceğine inandık. 3.2 milyar dolarlık genç filo yatırımı yaptık. Uçuş ağımızı 18 ülkede 43 şehre çıkardık. 5 yılda misafir sayımız 4,5 kat arttı. Türkiye'de havacılığı biz başlatmadık ama biz değiştirdik. Yalnız kalplerin ilacı, bekarların baş tacı Desti bol bol kısmet dağıtıyor. Eğlenceye susamış kalplere kahkaha sunuyor. <laughs> Nişan, düğün, karşılaştırma, karar anı, danslar, sürprizler ve birbirinden renkli adaylar. Hepsi bu programda. Müzik Bu bugün 13.30'da TNT'de.